Dedem mi?
O zaman bilmiyorum he?
İsmail dedem mi? İsmail dedem mi?
Adana'da gittik işte bizim kadının yanına İsmail'in oraya gidiyor. Mittocu'nun partiğine.
He, biliyorum, evet.
Ben bilmiyorum, o beni götürdü. Gittik ki ağanın 6-7 tane ineği var. Gittik oturduk, inekler aldı götürdü. Gitmiş ki işte ekmek hazırladı, süt müt sağdı, kendi yapardı rahmetlik. Rahmetlik emmim kızının elinde bir şey de gelmezdi. <laughs>
Hı.
Rahmetlik aman ne bileyim. Rahat sefer. İşte öyle olur. Bu dünya böyle.
Hacı nenemi nasıl alıyor? Şeyden mi?
Ha?
Doğanşehir'den mi getiriyor o zaman?
Kim?
İsmail dedem. Hacı nenemi.
Ha.
Çünkü Hacı nenem burada değil. Değil mi? Hacı yani
Yok. Ama dede dün sordu da Reşid'in anasının adını dedim, Fatma dedim. Aynı anası da aynı oturduk yerde ölmüştü burada. Evladım burada yanımızdaydı. Fatma Hanım.
he, he, öyle diyor, öyle diyor.
Fatma Hanım olduğu yerde ne temiz bir kadını diyor.
Ay, hani onun da annesi de temizdi.
He, en zekliydi.
Ay, en zekliydi annesi.
He, Reşit'te de kısımları vardı en zekli.
Evet, evet, evet.
He, dayısı en zekli.
Dedemin dayısı.
He, Reşit'in dayısı en zeklerdi.
He,
Hatta biri dediler gel dediler kabını kazağını getir. Reşit gitti getirmemişti. O da onlara vermişti geldi.
he.
Reşit öyle bir şey küfür etmezdi yani.
Evet, evet, evet.
Kimmiş ben öyle kazana teşti götüremiyorum bilmiyorum ben.
Evet, doğru.
Dediler o adamlar çağırdılar kendine. Dediler dayın malı. Dayısı oralıymış. Ben bilmem. E işte. Hüseyin Oba'da vardı akrabaları.
Evet, evet,
Onun oğlu Almanya'da öldü.
evet, evet. Annesi burada Hasan'la, Hasan, babanın adı Hasan değil mi?
He?
Onunla evleniyor ama babası erken yaşta ölüyor.
Bilmiyorum valla ben.
Babam erken yaşta öldü dedi.
He. Öyle öyle.
Yani dedemin babası, Reşit dedemin babası erken yaşta ölüyor.
He.
Ben diyor şeyde şeyin yanında büyüdüm diyor.
Ben onu bilmiyorum.
Reşit amcam bana bir tok.
Ya amcasının yanında Reşid'in çektiği rezilliği biz görmedik. Hizmetkarıydı, tapuşların elindeydi, köylünün elindeydi işte. Öksüzlerdi ya, öksüzüdü ya.
Evet, evet.
Ama sonunda güzeldi, durumları güzeldi. Askere gitti geldi Zühre'yle evlendiler, nişanladılar. Reşit askere gitti geldi, biz toplandık, dedik bize bir tane şeker verelim.
<laughs>
Asker elbiseliydi o zaman geldiler. Büyüktü, 10-15 yaş bende büyüktür. Reşit, büyüktür Reşit ya.
Evet, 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 evet.
Ha. Ya işte. Yalnız mı geldin, çocuklarla mı geldin?